Arkadaşlar, bugün Mirhat'la video çekiyoruz.
Ama biraz kısa bir video olacak. Biraz Mizgin biraz rahat.
Sanırım ki bir sürü oyun oynuyor.
Mizgin en son gripti de biraz şu anda biraz rahatsız. Bunun için video kısa olacak. Maalesef özür dileriz.
Video kısa olmayacak arkadaşlar.
Hani kısa olabilir durumunda söylüyorum. <laughs> Neyse.
Tamam. Olabilir yani arkadaşlar.
Ve Mizgin. Mizgin, kontrolleri benim mi sana öğretmemi istiyorsun yoksa
Ben kendim yaparım.
PlayMissions'dan bunları bitirerek mi yapmak istiyorsun?
Ya ben kendim yapacağım. Kendim sürmek istiyorum ya.
Neyse o zaman.
Arkadaşlar.
Tamam Mizgin. Burada.
Arkadaşlar.
Mizgin. <laughs> Allah istediğin yere inmeye çalışma daha iyi olacaksın. İyi. Mizgin. İnmek istiyor.
Hop.
Bir yere inmek istiyor musun?
Hayır.
He.
Hoppa.
Mizgin sen tam gaz vermiyorsun.
Hoppa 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 hoppa.
Mizgin.
Arkadaşlar.
Mizgin. Uçak fazla hıza girerse sarsılabilir.
Efendim.
Bir ver motorlardan iki tanesini kapatayım. Tamamdır Mizgin. Artık çalışır. Uçağın fazla hıza girdiğinde artık uçak artık fazla hıza girmez. Fazla hıza girse de sallanmaz.
Sana sallanmıyor.
Neyse. Mizgin. Sen kontrolleri uçağı sallamaya vermediği takdirde sallanmaz.
Lan aşağı in. Lan.
Mizgin böyle. Mizgin ben sana
Aşağı in gerekiyor benim.
Mizgin. Hadi Mizgin. Sen kendini istediğin pozisyonda tutup böyle PTF'sinin tam tersi. En azından böyle mesela telefonu böyle yaparsan uçak yukarı kalkar. Böyle yaparsan uçak aşağı iner. Şimdi kendini rahat bir pozisyona al ve ışıkları görüyor musun? Önce gazı düşür. Sonra yavaşlamak için sonra alça al. Mizgin neden radarla oynuyorsun? Mizgin.
O speed boarding ne alaka ya? Mizgin çok sert in, sakın çok sert indirme ha. İniş takımları yerinden çıkabilir ve uçağın kaza yapabilir.
Oldu mu öyle?
Yok yok. Senin uçağına gelen hasar fazla da ciddi bir hasar değil. Yani ciddi hasarlar olarak bu parçanın yerinden kopması, motorun yerinden kopması, kanatların yerinden kopması ve iniş takımlarının yerinden kopması oyundaki en kritik kazalardan biridir. Mizgin oradan kalkamıyorsun.
Kalkmak istiyorum ama.
Mizgin ancak düz zeminlerde veya uçağın gücünün yetebileceği kadar derecelerde kalkabilmen lazım.
Eğer derecelere götür bakayım beni.
Mizgin bir bekle. Mizgin bir bekle. Olmaz olmaz. Bir restartlayacağım. Mizgin bekle, hemen geliyorum.
Arkadaşlar.
Adem çektiysen gel, Mizgin çektiysen götür.
Ne?
İkisi getirmedi.
What did you do? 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 What did you do?
Mizgin.
Tamam.
Roblox'a girsen artık TPS yetti.
Arkadaşlar şimdi bu oyundan çıkıyoruz. Roblox'a giriyoruz. Durun.
Ben şu yol kanalından konuşuyorum. Ben şimdi Mizgin'le ben Roblox'a gireceğiz de Mizgin.
Roblox'a giriyoruz.
Mizgin. Ama dün gece neden yeni doğan bebek simülatöründeydin? Neden Mizgin istediğin oyuna gidelim hadi.
Dur dur. Ben bu oyun seçeyim mi?
PTFS'ye girelim mi hani o suya iniş yaptığımız, sürekli suya acil iniş yaptığımız oyuna.
He, oyun benim aklımda da o oyun vardı ya. Sen gir, ben senden girerim.
Bekle. Bekle bekle, bir kişilik server'a gireceğim.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Çok heyecanlı.
Mizgin gel gel gel. Mizgin gel gel gel. 4 kişilik server'a girelim. Bir kişilik yoktu.
Geliyorum la. Acil iniş mi yapacağız? Vur götümle acil iniş yapıyorum ben.
Mizgin istediğin zaman acil. Mizgin istediğin zaman acil iniş de yapmayabiliriz.
Sen girdin mi oyuna?
Sonuçta beni. Evet iyi. Mizgin yeni ismim güzel olmuş mu?
Ama ben eski karakterim çok kaslıydı ya, ama artık eski karakterim o kadar da kaslı değil, karakterimi değiştirdim.
Eski karakterim mi yeni karakterim mi?
Eski
Mizgin.
karakterim silinmişti. Şimdi başka bir karakter yaptım.
Aa. Aa, evet gökkuşağı adamlı Roblox kaldırdı. Mizgin bekle. Ay o lige girdim ya.
Roblox'u üreten adam o karakteri kaldırdı mı?
Evet Roblox'un üreticisi kaldırdı. Maalesef.
Ya o karakter çok güzeldi ya.
Evet ya çok güzeldi. O karakter aklımdan bile gitmez. Mizgin bir bekle. Beni görüyor musun?
Eyvallah, kaskım bile vardı ya.
Mizgin. Mizgin. Benim uçağıma mı? Benim uçağıma mı binmek istersin yoksa kendin mi?
Kendi uçağım.
Kendi uçağımı mı spawnlayacaksın yoksa?
Kendi uçağım.
Tamam Mizgin.
Kendi uçağım. Kendi uçağım.
Mizgin 6'da ben. Mizgin olmaz 6'da ben spawnlayacağım da. Mizgin sen benim kadar hızlı olmak istiyor musun?
Evet.
O zaman hızlı olmak istediğin zaman çalıştırma aracına bas ve bak o öyle hızlı oluyorsun ki öyle.
<laughs> Oh my god.
Valla Tokyo bu hızla Tokyo Hanedan'ın pisti. Tokyo Hanedan'ın pistini 4-5 saatte 4-5 saniyede bitir. En fazla 1-2 dakikada bitirirsin.
Hayır. Ben daha hızlı olduğum bir oyun daha biliyorum.
Biliyorum Fiyat değil bu.
Hız oyunlarından. Neredesin sen?
Mizgin.
Fuar alanında geziyorum şu an.
Biz Air 3277'ye gel. Biz Air 3277. Bu benim. Biz Air 3277 benim.
Göremiyorum seni.
Bir bekle. Benzin ver. Ver getireyim şunu.
Aslında üstümde kuru kafa vardı ama.
Yani biliyorum kuru kafa. Yani biliyorum kuru kafa vardı. Dünkü avatarını hatırlıyorum.
Az önce de kuru kafa vardı. Diğer gün de kuru kafa vardı ama gitmiş.
Yani <coughs> yani zaten benimki de yani zaten benim o hindi karakterim de bu oyunda desteklenmiyor.
Yani artık o da mı silinmiş?
Mizgin. Hayır silinmedi. Hayır oyundan silinmedi. Çoğu oyunda artık desteklenmiyor. Yani o karakter olmuyor. Mizgin, sen benim uçağıma binmek istersin yoksa
Kendi uçağım.
benim uçağıma mı binmek istiyorsun?
Kendi uçağım bebek.
Mizgin, senin Mizgin nasıl tür bir uçak istersin?
İki kanatlı siyah.
Mizgin insan ol.
Ha Mizgin, burada çoğu gerçek uçak var sadece. Hangisini istersin bu türlerden? Ama Mizgin, Jorde olmaz. Grup Access istiyor.
Dur.
Mizgin yeni bu güncellemede oyuna yeni eklenen bir uçak ister misin?
Evet.
Bu 727 oyuna yeni eklendi. İstediğini seçebilirsin. Türkiye'yi biz Türk Hava Yolları değil, gerçi sen bunu seversin. Türk Hava Yolları mı?
Hayır ya. Benim aklımda bir şey vardı. Oo, hakikaten sevdim lan. Güzel uçakmış. Uçağı nasıl
Mizgin bak dedim. Bak dedim Mizgin dedim bak hakikaten Türk Hava Yolları bu.
Mirhat, ben nasıl bineceğim şimdi?
Ne?
Uçağa nasıl bineceğim?
Dokunma pilot. Bak.
Enes.
Önce motor. Bekle bir. Bekle motoru kapatayım.
Bu oyunun en iyi uçak sürücüsü benim. Baba.
Mizgin.
Baba.
İkimiz de aynı pistten kalkalım mı?
Evet. Hadi ben gideyim. Hadi ben gideyim. Gitme buradan. Sen olmasan benim kaç
Mizgin.
Gitmiyor ki aşkım enteresan.
Mizgin, bak buradan gazı kontrol edersin. Ben sana uygun gazı ayarladım. Sen beni takip et.
Neredesin?
Biz Air 3 3 2 7 7. Biz Air 3 2 7 7.
Heh, gördüm seni. Hızlıca geliyorum oraya. Çok yavaş geliyorum. Ben hızlı geleceğim dedim. Yavaş geliyorum.
Mizgin, taksi zaten bu kadar hızlı yapılıyor.
Mirhat
Mizgin, seni biraz hızlandırayım mı?
Baba.
Ne yapamam, hızlandırırım. Ölmekte.
Geliyorum. Aa! Ben geliyorum. Aa! Sen uçuyor musun şu an?
Mizgin, ben sana fake falan yapmaya çalışıyorum, haberin olsun.
Lan! Aa! Lan çarptım. Çarptım yahu. Yahu ben neler yapıyorum?
Mizgin bekle. Bu arada videonun uzanmaması için videoyu durduracağım tekrar.
YouTube'a yükleme.